Değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, yarın direksiyon sınavına gireceksiniz. Bununla ilgili birkaç kelime konuşalım. Belki faydalı olur. Ee, öncelikle sınava başlarken besmele çekmeyin. Euzu besmele çekin. Çünkü kalanların çoğu aceleden kalıyor. Bilgisizlikten kalan daha az. İkincisi, sınav başladığında artık her şeyi biliyorum kabul ediyorsunuz. Sadece süreç başlatmış ve bitirmiş olacaksınız. Yani her şeyi biliyorsunuz, süreci başlatmış ve bitirmiş olacaksınız. Ve dikkat noktalarını, nelere dikkat edeceğinizin altını çizin. İsterseniz evinizde kalemle yazın. Çok faydası olur. Sonra biyolojik olarak da derin derin nefes almayı unutmayın. Yani heyecana iyi gelir. Ee, ve gözlerinizi fazla kırpıştırın. Yani gözünüzü fazla kırparsanız zihnin güncellenmesi e, artmış olur. Dolayısıyla bir şey unutmazsınız. Dikkatinizden bir şey kaçmaz. Bundan sonrası kader oluyor zaten. Yani elinizden geleni yaptıktan sonra işinizi yapmış oluyorsunuz. Ee, inşallah herkes geçecek. En önemlisi bizim için de geçmiş oluyorsunuz. Yani kalsanız da geçseniz de e, bizim için geçmiş oluyorsunuz. Yani sizin karınız araç kullanmayı güzelce öğrenmiş olmanız diye e, düşünüyorsunuz. Tekrar edelim. Yani başlarken Euzu Besmele ile başlayıp acele etmiyorsunuz. Ondan sonra işi zihinde bitiriyorsunuz. Yani zihinde bitirip noktalayıp parantezi kapatıyorsunuz. Ve dikkat etmeniz gereken noktaları büyük harflerle yazıp altını çiziyorsunuz. Biyolojik olarak da derin derin nefes alıp gözünüzü fazla kırpıştırıyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra elinizden geleni yapmış oluyorsunuz. Ee, inşallah başarılı olacaksınız. Ee, herkese başarılar diliyoruz. Lale Sürücü Kursu, iyi akşamlar.